Haliliye Karşıyaka Mahallesi'nde geçtiğimiz aylarda başlayan Haliliye Belediyesi Karşıyaka Kompleks Projesi'nin inşaat çalışmaları hızlı bir şekilde sürüyor. Mahallenin ihtiyacını karşılayacak olan semt pazarı, halı saha, muhtar evi, zabıta amirliği ve cami inşaatının bulunduğu alanı Başkan Canpolat beraberindeki teknik ekiple birlikte inceledi. Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Aslan'ın da yer aldığı incelemede teknik personeller Başkan Canpolat'a çalışmaların son durumu hakkında bilgiler verdi. Çalışmaların kısa sürede tamamlanarak projenin hizmete sunulması talimatını veren Başkan Canpolat yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Haliliye Belediyesi olarak söz verdiğimiz gibi Karşıyaka mahallemizdeki semt pazarımızı, halı sahamızı ve cami inşaatımızın şu anda inşaat alanındayız. Hummalı bir şekilde şu anda çalışmalar burada yürüyor. İnşallah en kısa sürede vatandaşlarımızın hizmetini açacağız. Geçtiğimiz günlerde halı sahayı hizmete sunduk. Şu anda da semt pazarında ilgili başkan yardımcımız fen işlerinden ve ilgili teknik arkadaşımız, müteahhit arkadaşımızla birlikte geziyoruz. İnşallah en kısa sürede Karşıyaka mahallemizin yollarını bitirdik. Bitirdiğimiz gibi buradaki eksiklik olan semt pazarıyla ilgili ihtiyaçlarını da karşılamış olacağız. Ayrıca yine aynı şekilde de burada kod farkından dolayı çıkan bir boşluğu da zabıta müdürlüğümüze tahsis ediyoruz. Karşıyaka mahallemiz sosyal donatı anlamında parkı, yolu, temizliği, semt pazarı, camisi olmak üzere zabıta müdürlüğü ile de birlikte daha güvenli bir mahalle haline dönüşecektir. Gece gündüz demeden hep birlikte Haliliye Belediyesi olarak vatandaşlarımıza hizmet noktasında elimizden geldiği kadarıyla tüm gücümüzle çalışmaya gayret ediyoruz. Vatandaşlarımızın bize göstermiş olduğu teveccühe ve dualara sonsuz teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Başkan Mehmet Canpolat açıklamalarının ardından proje inşaatında çalışan işçilerle ve bölgedeki vatandaşlarla sohbet etti.